Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ebruli zebra kek tarifim var. Yapım aşaması oldukça kolay. Bütün püf noktalarıyla videomda sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Eğer tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ben zebra kek yapıyorum fakat bu şekli çıkartamıyorum deyişinizi duyar gibiyim. Bu yüzden sizlere küçük bir püf noktası söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Tarifimin hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürene kadar, kremamsı bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Bu aşamada şekerlerimiz tamamen erimiş oluyor. Evinizde bulunan klasik su bardakları 150 gram şeker alıyor. Toplamda 150 gram şeker kullandım. İçerisine 1 su bardağı süt 200 ml, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum 100 ml. Biraz daha karıştırıyorum. 1 paket şekerli vanilya, 1 paket kabartma tozu. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bu nokta önemli, püf noktası arkadaşlar. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanmanız gerekiyor. Hamurunuzun koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Koyu bir kıvamda olursa bu şekli istediğiniz gibi çıkartabilirsiniz. Yani söylediğim miktarda un kullanırsanız kesinlikle bu şekil çıkacaktır. Unumu içerisine eleyerek ekledim. Çırpıcımın en kısık ayarında yumurtamın havasını kaçırmadan çırpıyorum. Kekinizin güzel kabarması için yumurtanın havasını kaçırmamanız gerekiyor. Kıvam bu şekilde. Yarısını farklı bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum oldukça koyu. Şimdi kakaolu kısmına geçeceğiz. Kakaolu kısmı için 2 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim yarısına. 2 yemek kaşığı kakaomu da ekledikten sonra kakaolu kek hamurum daha da koyu oluyor. Bu da iki hamurun birbirine karışmasını engelliyor arkadaşlar. Koyu olursa iki hamur birbirine karışmıyor. Çırpıcım ile güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi kakaolu hamurum daha da koyu oldu. Bu güzel bir şey. Büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamımı sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Her yerini güzelce yağlayalım.
Daha sonra öncelikle sade hamurumdan 2 yemek kaşığı, daha sonra kakaolu hamurumdan 2 yemek kaşığı olacak şekilde borcamımın ortasına döküyorum. Bu şekilde hamurumuz bitene kadar devam edelim. Ben kek hamurumu dökerken sizler de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimi eğer beğenirseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İzlenmesinin artması için bizlere yardımcı olabilirsiniz. Hamurumun hepsi bittikten sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Bir kürdan yardımıyla ya da çöp şiş yardımıyla bu şekli verebilirsiniz. Öncelikle içten dışarıya doğru çizikler atıyorum. Daha sonra da dışarıdan içeriye doğru çizikler atıyorum. Ve bu şekli vermiş oluyorum. Oldukça lezzetli bir kek oluyor arkadaşlar. Çocuklar severek yiyor. Ben hazırladım. Ertesi gün tamamen bitti. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımda yaklaşık 35-40 dakika içerisinde pişirdim. Kürdan testi ile pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Kekim ılıdıktan sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Kekimi 12 dilim olacak şekilde dilimledim. Üçgenler halinde dilimledim ben. İsterseniz farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Şimdi en güzel kısmına geldik arkadaşlar. İç kısmında sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi zebra kek oldu. Kakaolu kısmı ile sade kısmı kesinlikle birbirine karışmadı. Söylediğim püf noktalarına uyarsanız bu şekilde güzel kekler hazırlayabilirsiniz. Yumuşacık bir kek oldu. İç kısmı da bu şekilde. Tekrar ortasından bölerek sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. O kadar güzel gözüküyor ki. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.